Ciddi sorunlar, yan etkiler bir yanda ama yanı sıra ciddi hastalıklara sebebiyet verebiliyor.
O an böyle dehşete kapıldım ve ben ürktüm. Burada bir yaşanan bir şey var dedirtir bize. 30-35 yaşlarında gençlerden bahsediyoruz burada.
Kanserlerde de mesela turbo kansere sebebiyet veriyor deniliyor hocam. Bunu doğrulayabiliyor musunuz ya da gözlemlediğiniz vakalar oldu mu?
Tetkik yapıyor, 4. evre kanser. İnanılır gibi bir şey.
Nasıl oluyor bu? Bunu vücuttan atabilir.
Ne derler? Mıknatıs gibi bağlanıp, yakalayıp götürme gücü ise bu daha çok medikal kille gerçekleştirilebilir.
Ne demek o hocam?
Medikal kil, medikil. Bu da bentonit veya da bu tarz bir ürünü aldığınız zaman vücutta bağırsak sisteminde deşarj olmuş bir ağır metali yakalayıp onun vücuda geri emilmesiyle ilgili durumu sıfırlar. Yani bu konuda muazzam bir güçtür. Yani bu konuda üstüne bir şey yok. Medikal kil.
Medikal kil. İzleyiciler şimdi hemen sorar. Biz bunu nasıl ediniriz? Nereden alacağız? Doktor mu tavsiye edecek? Reçete mi yazılacak? Nedir bu medikal kil diye düşünebilir hocam. Açalım.
Açalım. Medikal kil aslında birçok eczanede satılan bir üründür.
Tamam.
Eczanelerde temin edilebilir. İnternetten satın alınabilen bir şeydir. Ürünün satın alması ile ilgili son derecede ucuzdur. Yani neredeyse bir de bunun zerdeçallı olanı var. Zerdeçallı olanı var. Zerdeçallı olanı çok daha etkili olacaktır burada. Çünkü aynı zamanda zerdeçala ait birçok fenolik bileşik de olacaktır. Az önce dedim ya, fenolik bileşiklerin tümü burada rol alıyor. Ama acaba hani bir grafene yeter mi diye kaygılanıyorum. Ama burada onunla birleştirdiğinde gayet...
Medikal killi birleştirdiğinizde vücuttan atılabilir diyor Doktor Eyüp Yılmaz.
Bu bir yani.
Toparlayacak olursak burayı, bilmiyorum eksiğimiz var mı? Grafeni vücuttan nasıl atarsınız diye sordum. Çünkü kanser ve kalp krizi vakalarını çok duyuyoruz. Hoca dedi ki bir her şeyden önce zaten güçlü bir beslenme, doğru bir beslenme zaten hastalıklara yakalanmamanın en önemli sebeplerinden biri. Ama yanı sıra deneysel sıvıya maruz kaldıysanız da antioksidan içeren şeyler tüketin. Goji beri mesela örnek verdi ama tek başına yeterli olmayabilir antioksidan içeren gıdalar. Bunun için medikal kil dedi. O nasıl kullanılıyor hocam?
Ben onun kullanımı ile ilgili şöyle söyleyeyim. Aç karnına iki kaşık bir bardak suya konuluyor. Sabahleyin içiliyor. Ama bunu da